Efendim, su uyur düşman uyumaz demişler. Düşman uyumuyor. Her devirde bizi uyutuyor. Her devirde bizi uyutuyor ve tokadını ensemizden hiç eksik etmiyor. Yahu be birader, hep tokat yiyince biz mi olacağız? Zamanın gençliği çığır açmalı da artık tokat atıcı olmalı. Çünkü tokat atmaya en layık Müslüman nesil, Türk milletidir. Ecdadımızın soluğundan korkarlarmış. Bursa'da Şehadet Camisi var. Şehadet Camisi'nde zamanın padişahı da cami yapılırken çalışıyormuş. Kazma kürek elinde. Bir gavur elçisi gelmiş, krallarının harp edeceğini tebliğ etmek için. O büyük padişah, hadi defol kralının yanına git, oraya gelirsen senin kralının iki gözünü oyarım. Elçi gitmiş bir de ne görsün? Kralının iki gözü oyulmuş, bir de kireçler var burada, padişahın eli kireçliymiş. Caminin adına Şehadet Camisi koymuşlar. Tophane'de Bursa'da. Gittiğiniz zaman gidin, bir iki rekat bir vakit namazı kılın, ziyaret edin.